Didem.
İyi misin abla?
İyiyim, iyiyim canım, iyiyim. Merak etme, iyiyim.
Nergis çok korkuttun bizi. Ne yapmaya çalışıyorsun?
İşimi yapıyorum Yağız. Ay çok güzel ya, ailecek gelmişsiniz.
Seni merak ettiler. Sakin ol.
Bizi yalnız bırakın.
Tamam. Biz buradayız Nergis.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne zaman son vereceksin buna? Bu Akıncı saçmaların peşinde hayatın tehlikeye attığının farkında değil misin?
Senin o saçmalık dediğin Akıncı benim hayatımı kurtardı, farkında mısın?
Sen benim kızımsın. Şimdi hemen eşyalarını topla, yarın eve dönüyorsun. Bu televizyondaki işinden de istifa edeceksin.
Çok iyi ya. Süper. Harika bir plan yapmışsın. Sen o kadınla yaşadığın sürece ben o eve adımımı bile atmam. Nedenini çok iyi biliyorsun.
Konu bu değil.
Konu ne?
Kendine zarar vermene asla izin vermem.
Bu benim hayatım. Bana ne yapacağımı söyleyemezsin.
Öyle mi küçük hanım?
Öyle.
Ateşe elini sokmana izin vereceğim, öyle mi? Asla vermem. O acı senin için geçici olabilir ama benim ömrüm boyunca sürer. Anladın mı Nergis? Hem benim aldığım evde yaşamaya devam edeceksin hem de...
O ev annemin evi.
Annene kim aldı o evi? Nergis!
Nergis.
Oğlum sen benim arabayı şirkete götür.
Söylediği lafa bak ya. Annem evi o almış. Seni asla affetmeyeceğim.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.